Merhabalar değerli İnsan Rotası TV izleyicileri, hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Ben Mehmet Yürek. Bugün İstanbul Taksim'deyiz. Yıllardır tartışılan bir soruyu soracağız Taksim Meydanı'nda. Şu an rotamızı çeviriyoruz. Mutluluk para ile mi gelir? Vatandaşlarımıza, insanlara soracağız. Bakalım bunun cevabının karşında ne alacağız? Ne cevaplar alacağız? Bunu bir sorusunu alabilir miyim size?
Mutluluk bence güvenle gelmesi lazım. Önce güven olması lazım.
Yani para çok mu önemli bir faktör mutluluk için, yoksa konuyu bize biraz anlatır mısınız?
Ya şimdi şöyle bir şey var. Para tabii ki önemli ama insanların veya bireylerin birbirine güven olması lazım. Ondan sonra para ikinci sırada geliyor. Şu anki konjonktürde o gözüküyor ama genel olarak
Yani biraz daha para ağırlık mı basıyor diyorsun?
ağırlık basmaya başladı şu anda, evet. Dünya genelinde evet. Konjonktür olarak o şekilde gözüküyor.
Efendim çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Rica ederim.
Ben size sorayım efendim. İzniniz var mı?
Tabii, ne sormak istiyorsun?
Şöyle yıllardır tartışılan bir soruyu sormak istiyorum daha doğrusu. Ya günümüz çağımızda şu an dünyamızda sizce mutluluk parayla mı geliyor? Onu sormak istiyorum.
Hayır canım.
Yani her şey para demek değildir, değil mi?
Kesinlikle değil. He asking, can I explain it? He asking is the happiness is coming with money. <laughs> I said no.
Oh, no, a little bit, little bit.
<laughs> Ya tabii ki ihtiyaç var ama yani o sadece ona bağlı bir şey değil.
Yani her şey para demek değildir diyorsunuz, değil mi?
Değil değil kesinlikle. Ya tabii özgürlük açısından ihtiyaç var.
Tamam, çok
Hani o koşulları doğru sağlayabilmek için ama sadece ona da bağlı değil. İnsanın iç huzuru, yani kendini mutlu etmen lazım ki etrafını da mutlu edebilesin gibi bir yerde.
bağlı değil. Çok teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı, beğeni yapmayı, bildirim butonu açmayı ve yorum yapmayı unutmayalım değerli dostlar. Zira bu yeni çıktığımız yolda sizin destekleriniz bizim için çok önemli. Şimdiden tekrardan devam ediyoruz. Sorumuzu sormaya devam edeceğiz. Tamam.
Merhaba.
Merhabalar. Şimdi yıllardır tartışılan bir soruyu sormak istiyorum daha doğrusu. İzninizle, müsaadenizle.
Tabii ki.
Şimdi şöyle, mutluluk para ile mi gelir?
Hayır, asla.
Yani her şey para demek değildir, değil mi?
Tabii ki değildir.
Peki biraz daha tarif ederseniz nasıl yani mutluluk parayla gelmez? Yani her şey para olmadan olur.
Ya tabii ki para önemli bir nokta da yanındaki insanlar, ya bunu konuşuyorduk bugün bu arada. Yanında gerçekten qualified insan olmayınca ve vaktini geçiremeyeceğin bir ortamdaysan hiçbir şey ifade etmiyor yani.
Para da olsa bir şey ifade etmiyor.
Tabii ki onu, ya o parayı doğru kullanmak da ayrı bir zeka gerektiriyor. O yüzden you have to build yourself up and then bilmiyorum nasıl bunu Türkçeleştireceğim.
Tamam, çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
İyi günler.
Merhabalar.
Merhabalar, sağ olun. Şimdi yıllardır tartışılan bir soruyu sormak istiyorum. Açıkçası söylemek istiyorum. Mutluluk parayla gelir mi?
Yani bir etkendir tabii ki diye düşünüyorum.
Yani özellikle günümüzde çok mu para önemli?
Yok, çok da değil ya.
Yani mutluluk için.
Ya yaşamak için önemli tabii bu.
Bence özgürlük için önemli.
Yani.
Yani peki parayla mutlu olunur mu yani?
Ya
Olunur bence.
İkili için yani gelin yani değil, İki eş için yani.
Ya olunur tabii ki de yani para bir mutluluk getirir ama bütün mutluluk paraya bağlı değildir tabii ki de yani. Ama bir etkendir. Para olduğu zaman biz ne bileyim finansal özgürlük, çalışmamak, dediğin gibi gezmek, tozmak vesaire.
Tabii.
Alarmla uyanmamak.
Çok. Yani para da biraz önemli diyorsunuz yani.
Öyle değil mi?
Evet.
Senin için daha tabii ki.
Tamam efendim. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Taksim Meydanı'ndayım. Yani röportaj yapacağım abi. Bir tane Türk yerli bir insan bulamıyorum. Yani öyle bir sıkıntı yaşıyorum. Ya ilk program yapıyorum. İlk daha İnsan Rotası TV kanalı için bir program çekeceğiz. Bir video çekeceğiz. Yani çok hep yabancı. Hep yabancı. Yani bilmiyorum yani. Bunu söylemek istiyorum sadece. Mutluluk parayla gelir mi abi?
Gelmez.
Gelmez değil mi abi?
Kesinlikle.
Bana biraz tarif eder misin abi ya?
<laughs> Ne tarif edeyim? Bana bir soru sordun.
Yani mutluluk parayla gelmez diyorsun değil mi?
Yok, gelmez.
Yani diyelim
Yeter ki insanlık olsun. Başka bir şey değil. Para, para.
değil mi abi?
Aynen.
Ya diyorsun ki ya evli de olsa biri birini sevmiyorsa para ne kadar da olsa şey getirmez yani değil mi abi?
Tabii para ya para yok getirmez. Aynen.
Soruyoruz, insanlara soruyoruz. Mutluluk parayla mı gelir diye soruyoruz daha doğrusu. Bakalım şu an devam ediyoruz. İzninizle bir şey sorabilir miyim acaba?
Tabii ki. Mustafa Kemal gel oğlum.
Şimdi yıllardır tartışılan bir soruyu sormak istiyorum açıkçası. Şöyle günümüz çağımızda, günümüzde mutluluk parayla gelir mi acaba?
Hayır, mutluluk para demek değil maalesef, öyle değil.
Yani her şey para demek değildir değil mi?
Değil asla.
Yani para olmadan da mutlu olunabiliyor değil mi?
Aynen öyle. Küçük şeylerle yetinmek daha da mutlu ediyor insanları.
Çok teşekkür ederim öncelikle.
Rica ederim.
Ben teşekkür ederim. Bir sorum olacaktı Azeri kardeşimize.
Buyurun.
Şimdi şöyle, beni anlıyorsun değil mi iyice? Net anlıyorsun.
Anlıyorum, biraz anlıyorum.
Ha, biraz anlıyorsun.
Tam anlamıyorum ama biraz anlıyorum.
Şimdi olur olur anlarsın inşallah.
Sağ ol.
Şimdi yıllardır tartışılan bir soruyu sormak istiyorum. Mutluluk parayla gelir mi?
Aslında yok, parayla gelmiyor.
Yani her şey para demek değildir değil mi?
Yok, para değil her şey. Her şey insanın bir bilmeyi lazım, her şeyi düşünmeyi lazım yani.
Peki şöyle diyeyim abi. Bir evli insan söyle. Adam evlidir. Faturasını ödemiyordur. Geçinemiyordur. Karısı yani bundan para istemez mi? Bundan iyi bir yaşam istemez mi yani? Buna ne diyorsun yani?
İster niye istemez?
Peki para olmayınca nasıl mutluluk olacak abi? O da var.
Evet, para olmasa o da var ama her şey para değil yani. Ben onu ister söylemek istiyorum yani.
Ya anladım, anladım.
Para da lazım. Para olmasa insan yaşam yaşamıyor.
Para da lazım.
Ama paranın da olmağı lazım. Para da ama her şey para değil.
Olması lazım değil mi?
Yani insanın insaniyetlik, adamlık para değil. Onu ben söylemek istedim yani.
Anladım. Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Türkçe biliyor muyuz?
Türkçe tabii ki de Türk'üm.
<laughs> <laughs> Tekrardan hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şöyle diyeyim ben size açıkçası söyleyeyim. Yıllardır gelen bir soru var.
Evet.
Yani tartışılan bir soru var. Hala da günümüzde tartışılıyor. Şimdi bununla ilgili mesela şöyle. Mutluluk para getirir mi?
Mutluluk para getirmiyor. Yoksa para mutluluk mu getirir?
Yok, mutluluk yani para mutluluğu getiriyor mu?
Evet, getiriyor kesinlikle.
Getiriyor değil mi?
Evet.
Yani
Her şey değil ama parasız da mutlu olunmaz bence diye düşünüyorum.
peki şöyle düşüneyim. Şöyle düşünelim yani. Bir evli iki insan düşünelim.
Aha.
Birbirini sevmiyor ama paraları çok.
Hı hı.
Nasıl olacak? Paraları çok. Ama birbirini sevmiyorlar.
Para çok ama birbirini sevmiyorlar.
Ha,
Kadın tek başına mutlu olabilir ama ilişki anlamında mutlu olamaz.
evet. Değil mi?
Ama çoğu kadınlar para olduğu için ayrılık yaşamak istemiyorlar. Terk etmek istemiyorlar o erkekleri. Ki bence çok yanlış bir şey.
Yani ya para yani anladım evet.
Yani getirmez diye düşünüyorum çift olarak.
Yani bu konuyla ilgili yani özet bu diyorsunuz değil mi?
Evet, aynen.
Tamam.
Yani.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.